Şu zalim gurbetin yolunu tuttum. Anayı babayı yarı unuttum. Bir lokma ekmeğin kazanmak için gurbet ellerinde perişan oldum. Bir lokma ekmeğin kazanmak için gurbet ellerinde perişan oldum. Hele gel gör anne, bak neler oldu. Evimiz barkımız virane oldu. Bülbül öten güller açan dağlarda. Hele gel gör kurda kuşa yem oldu. Hele gel gör anne anne, bak neler oldu. Evimiz barkımız virane oldu. Bülbül öten güller açan dağlarda. Hele gel gör kurda kuşa yem oldu. Kimi kaderine boynunu eğmiş, kimi ana baba yari özlemiş. Bir lokma ekmeğin kazanmak için gurbet ellerinde perişan olmuş. Bir lokma ekmeğin kazanmak için gurbet ellerinde perişan olmuş. Hele gel gör anne anne, bak neler oldu. Evimiz barkımız virane oldu. Bülbül öten güller açan dağlarda. Hele gel gör kurda kuşa yem oldu. Hele gel gör anne anne, bak neler oldu. Evimiz barkımız virane oldu. Bülbül öten güller açan dağlarda. Hele gel gör kurda kuşa yem oldu.